Bu konuyu bugün inşallah ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar. Ezan okunur okunmaz bıçak gibi keseceğiz. Çünkü çeşitli sıkıntıları olan, zamanını zor ayarlayıp camiye gelen, hemen işinin başına veya yoluna koşması gereken kardeşlerimiz var. Onların zarara uğramasını istemeyiz. Zaten gerek mihrapta namaz kıldıran imam efendi, gerekse minberde hutbe okuyan hatip efendi, gerekse kürsüde konuşan vaiz efendi, kendisini cemaatin içinde zarureti olan insanlara ayarlamaları lazım. Bak, cemaate göre ayarlaması lazım demiyorum. Cemaatin içinde sıkıntısı olan bir kişi varsa vaiz vaazını ona göre ayarlayacak. Mesela Efendimiz buyuruyorlar ki İzâ emme ahadüküm, sizden biriniz imam olduğu zaman namaz kıldırmak için mihraba veya ön tarafa geçtiği zaman fel yuhaffifis salate, namazı muhakkak hafif kıldırsın, uzatmasın. Namazı hafif kıldırsın. Fe inne fihim, çünkü o cemaatin arasında el meriz, hasta vardır. El misafir, yolcu vardır. Ve zel hace, ihtiyaç sahibi insanlar vardır. O halde bir imamın, bir vaizin, bir hatibin yüz tane cemaati varsa, doksan dokuzu sıhhatli, bir tanesi rahatsızsa, o imam namazı siz söyleyin kime göre ayarlayacak? O bir kişiye göre ayarlayacak. Görüyor musunuz? İslamiyet ne kadar zaruretleri öne alıyor. Bundan dolayı Sübhane Rabbiyel Azim, rükû esnasında okunan Sübhane Rabbiyel Azim tesbihini üçten fazla söylemeyecek. Mekruhtur. Kendisi yalnız kılarken yüz kere söyle Sübhane Rabbiyel Azim, Azim, elli kere söyle. Uzat uzatabildiğin kadar. Ama imamsan üçten fazla uzatamazsın. Çünkü hasta var, sıkıntılı var, kalbi olan var, tansiyonu olan var, eğilemeyen var, eğildiği zaman fazla eğilmiş olarak duramayan var. İmam dikkat edecek, vaiz dikkat edecek, hatip dikkat edecek. Ağzına geleni söylemeyecek, zamanı iyi ayarlayacak, zaruret sahipleri şikayet etmeyecek. Ama çok mühim meseleler. Bu açıdan ezan okundu mu bıçak gibi kesmek lazım. Bazıları uzatıyor. Ne uzatıyorsun kardeşim? Adam saatine bakıyor. Saatine bakan adam sana bakamaz. Seni dinleyemez. Hiçbir anlayışın yok kardeşim, kes. Adam gidecek.